Merhaba, ben öğretim görevlisi Alev Doğan Özbudak. Fizyoterapi Programı Bölüm Başkanıyım. Programımızda tıp temelli, e, uygulama ağırlıklı fizyoterapi eğitimiyle güçlü bir mesleki temel kazandırmaktayız. Öğrencilerimiz e, daha birinci sınıfın yaz döneminde e, elde ettikleri bu teorik bilgileri e, sahada pekiştirmektedir. Ayrıca sizlere Erasmus Plus e, ile dünyanın birçok ülkesinde partner üniversitelerde eğitim alma fırsatı sunmaktayız. Alanya'nın doğal tedavi kaynakları, sağlık turizmi potansiyeli ve fizyoterapi ile bütünleşen yapısı bu, bu eğitimi daha anlamlı kılmakta. Mezunlarımız hastanelerden rehabilitasyon merkezlerine, spor kulüplerinden yaşlı bakım evlerine kadar birçok alanda istihdam edilebiliyor. Deneyimli akademik kadromuz, donanımlı uygulama ünitemizde çağdaş, etik değerlere bağlı çok yönlü fizyoterapi teknikerleri yetiştirmekteyiz. Alanya Üniversitesi olarak bilimi, doğayı, insan sağlığını merkez alan bir vizyonla yola çıktık. Alanya'nın şifalı doğasında, bilimin ışığında geleceğe birlikte yürüyoruz, seni de bekliyoruz.